Kılıç olayı biraz çözüyor. Bak kılıç, bak adam C P basmadı. İkinci tura sakladı. Kılıcı basıyoruz beyler. Bak. Bak şimdi. Manamız yetmeyebilir. Bastı. Sil. Devam et. yetmiş iki gelecek. Kılıcı hala basmayacağım. Spike Torsu vurdu mu? Vurdu. Bas kılıcı. Bak, ikinci Spike'ı göremeyecek o beyler. Görecek mi? Görebilir. Hemen sil kılıcı. Spike'ı vursun. O ölecek. O ölecek. O ölecek. Skill bitiyor. Olmadı, o ölecek. En son kılıcı bilerek bastım. Vurup bitireyim diye. Onun çar güzel çar ya. Drop diyenler var. Drop mu giriyor lan? Biraz girmiş. Girdi geçti. Elindeki artı kaç? dokuz Avedon kanka. Dur. Ibex mana lazım. otuz üç H P diyen var. Murat Açiv'e bak. Açiv'de bir şey yok ya. Baktım beyler. Açiv'de bir şey yok. Yüzde... Aha hiçbir şey seçili değil. Aa. Yuh. Ha, Arena dokuz S T R seçmiş. Ibex mana. Beyler bu arada buranın içinde trade atabiliyorsunuz H'ye basıp, bilginiz olsun bilmeyenler varsa. Karakterler aynı ırksa atılabiliyor. Aks def yok. Avedon daha fazla vuruyor yazmış. Eşit değil. Lan sen var ya sen. Leonidas güçlü ya. Çarı gerçekten iyi Leonidas'ın. Ferman'ın çar bayağı iyi ya. Bu çarı güzel dizmiş. Bu çarın bir tane artır Raptor lazım bu çara. A P kanadı bir alıyorsun abi. Şerifi bir kırıyorsun. Yemin ediyorum üf diyorum. Bak direkt kılıç bas. Direkt C P basacak bak. Basmadı. Bas abi kılıcı, erit. Erit. Erit, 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 erit. Erit. Eritiyoruz. Eritiyoruz. Kılıcı silmeyeceğim. Ya da sil lan, tek atar vallahi. Silelim. Vur Spectors'u. Vur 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 vur. Vur. Vurdu. Bas kılıcı bitir amına ki. Maradona gel dokuz M D on atalım yazmış. Muratçım Maradona gel. İnanıyor musun lan? Dünyalar yandı. Dünyalar. Dünyalar yandı. Bugün bir sekiz E B aldık.
C P basmadan başlarsa çok zor yazmış. Aynen. yüz defi seç, Leonidas'ı ezersin. yüz defle hiçbir şey olmaz. Bir şey yapamazsın abi. Leonidas'ı kesemezsin. Beyler Nunlu'la tekrar dövüşeceğiz. Bir saniye bir blue pot. Beyler şey de etkili, ben size söyleyeyim. Bakın bir farklı bir şey deneyeceğiz. Bak bazı varyoların yaptığı hatayı anlatıyorum. Şu şekilde oynasınlar bence, bu benim fikrim. Bakın anlatıyorum. C P basacak mı? Bakayım. Bastı. Kılıcı basmıyoruz. Bak adam bize yetmiş ikiyi vurdu. Spike'ı vurdu. Törs'ü vurdu değil mi? Şimdi basıyoruz kılıcı. Ölebiliriz ama bu şekilde oynayacağız. Yani adamın tüm skill'lerinin beklemesini be-, bitmesini beklemeyin. Bak şimdi kılıcı sileceğiz. Onun spike'ı damage atmazsa V S bizim diyecektim ki olmuyor, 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 olmuyor. Ben kestim. Kestim. Aldım, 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 aldım. Siktir lan, nereye aldın ama. Yani demek istediğim şu. Adamın skill'lerinin bitmesini beklemesinler. yetmiş iki Spike Thirst bu skill'lere vurduğu gibi basın kılıcı amına koyayım. O kadar item yok kanka, atak gene de gönlün rahat olsun yazmış. Barış gel. Hazır mı? Hazır mı Barış? Tamam. Beyler bir hiç kılıç silmeden atalım mı? Hiç skill sekmedi o yüzden kesti yazmış. Aynen. Hiç kılıç silmeden atalım. Bazen işe yarıyor ama bazen de tek yiyorsun. Bakalım tek mi yiyeceğiz? Kılıç silmiyoruz. Bak C P'yi bastı. Hiç kılıç silmiyorum bak. Kestik beyler. Kestik. Aynen skill'leri sekti. Silmeyeceğim. Tutamaz o çarı ya herhalde. Kestik kestik. Bazen işe yarıyor. Lan tek atabilir, sil kılıcı. Vallahi attı bak, o kılıcı silmesem törsü ölüyordum. Gördünüz mü? Spike'da üç, üç iki yüz falan bende görünen herhalde. Nerede bakayım bir. üç iki yüz vurdu mu lan? iki bin iki yüz vurmuş. Onda görünen iki buçuk falan işte. Blade Axe on mu? Kanka Blade Axe değil bu. Avedon dokuz. <clears throat> Muro bir şey diyeyim mi? O çarda sen olsan kesersin bu warrior'ı yazmış Erdem. Kanka keserim ben herhalde, bilmiyorum ama düşürürüm diye düşünüyorum. Bu çarın eksiği de var. Bu çarda A P kanat olsun, şerif olsun, ne bileyim. Bir tane Raptor olsun. Yemin ediyorum ağzına sıçar asasın.
Gel Barış. Başla. C P bastı beyler. Bak, vursun sağlam skill'lerin. Çok geç kaldı ya. M yirmi tuttu, bir şey olmaz. Bu V S benim. Kılıcı bas abi. Benim bu V S ya. Bence benim. <clears throat> O yetmiş skill'ini vurdurmamam lazım. Bu V S'yi alabilirim bak chat. Şaka değil bu arada. V S benim. Spike'ı vurdu. Törs'ü vurdu. yetmişi vursun. Bitti V S, kestim. Kestim kestim. Kestim. Pot dönecek. Aa dönmedi. Ananı sikeyim hayat. Chat. Olmadı. Nuno Leonidas'ı kesebilir mi? Bir ihtimal. Bir ihtimal kesebilir. Lan o pot dönse ölmüştü biliyor musun? Dönmedi ulan. Dönmedi ulan. P K geç artık. Geçeceğim şimdi kanka. Bir, iki, bir V S daha atalım geçelim. Hazır. Başla. Kılıcı hiç silmeyeceğim beyler. İzliyoruz. Bak iki atabilir bak. iki atabilir ona göre. Bakalım sekti skill'i. dört bin beş yüz kaldık. üç bin beş yüz. Onu Spike'a dönmeden kesebilir miyiz acaba? Spike'a döndüğünde öleceğim. Döner mi lan? Döner mi lan? Döndü. Bu çar iyi olmuş, iyi. Gerçekten bu çar iyi. Bu arada benim S C'm bitmiş beyler. Bu çar güzel olmuş. Hangi S C bitmiş? Yo bitmemiş. Eksik S C mi var bende? iki, dört, altı, üç. Aynen doğru. Çar bayağı iyi olmuş. Bu çara abi bir tane bak söylüyorum. Bir tane Raptor koyuyorsun bu çara. E, şu Avedon'u satıp. Avedon zaten ne kadar? on binin, on binin altında değil değil mi chat? Belki üstüdür. Tam bilmiyorum. Üstüne bir yedi sekiz daha koyup bir tane böyle artı on dört on beş rap Raptor'u alıyorsun. Tamamdır. Bu çara dokuz Dragon koymana gerek yok. bir vs birde bile paramparça eder. İtem bastı mı beyler yazmış chatten bir arkadaş. Kılıç silme ne işe yarıyor beyler? Kılıç silme bakın şöyle anlatayım. beş yüz, bin beş yüz doksan def var ya bak bir basıyorsun bin iki yüz doksana düşüyor. Ha bu, bu şu demek, asas sana üç skill vurursa mouse'la gösterdiğim yere gelir hepen ve kurtaramazsın daha. Bunu basmıyorsun. bin altı yüz defansla karşılıyorsun asasın güçlü skill'lerini. O ezik skill'lere geçtiğinde basıyorsun, adamı kesmeye çalışıyorsun falan filan işte, bilmeyenler için söylüyorum bu arada.